Çeyiz mağazasında çıkan yangında sekiz çalışan dumandan etkilendi. Yangın merkez Şahinbey ilçesine bağlı altmışıncı Yıl Mahallesi'nde Yavuz Sultan Selim Caddesi üzerindeki bir çeyiz mağazasında öğlen saatlerinde meydana geldi. Mağazanın depo kısmında bulunan elektrik panosu kısa devre yaptı. Kısa devre yapan panodan çıkan alevler büyüyerek yangına neden oldu. Depodaki elektronik cihazlarla mobilyalara sıçrayan yangından çıkan dumanlar bütün mağazayı sardı. Mağaza çalışanları korku dolu anlar yaşarken ihbar üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık ekibi, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Yoğun dumandan etkilenen sekiz mağaza çalışanı sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla çeşitli hastanelere kaldırıldı. Yanan malzemelerden dolayı çıkan yoğun duman itfaiye ekiplerinin yangına müdahale etmesini zorlaştırdı. Mağaza içinde biriken dumanı tahliye etmek için yoğun çaba sarf eden itfaiye ekipleri yangını kontrol altına aldı. Yangın esnasında panik yaşayan mağaza çalışanları yangını hüngür hüngür ağlayarak izledi.